Kız Reyhan abla, Rüstem amca vardı ya, Rüstem amca.
Ay, ne olmuş öyle olduysa? Ne olmuş yani? Ne olmuş?
İşte o geçen gün kızına ne almış biliyor musun?
Ay ne almış? Bu çok güzel.
Evet, köşe başını yeni döndü.
Kız Reyhan abla, ben ne anlatıyorum, sen ne izliyorsun?
Polis ekipleri gelebilir.
Umarım Gülendam buradadır. Hu hu.
Gel. Geldim kız geldim, çatladım mı?
Kız elmas yüzüğümün taşı çiziliyordu neredeyse. Neredesin sen, seni arıyorum.
Geç içeri Elmassu.
Varan bir.
Kızlar, kızlar.
Varan iki. Hoş geldin canım.
Bakın şuraya bakın, size ne göstereceğim. Bakın bakın, babişkom bana ne almış.
Hiç yakışmadı.
Ay. Aa, niye öyle diyorsun?
Aa,
Ne oldu?
Elektrikler gitti.
Nereye gitti?
Gelir gelir birazdan gelir.
ne zaman gelir kız Reyhan abla?
Hah, geldi işte. Ben size dedim. Fazla uzun sürmüyor buranın elektriği.
Kısa bir arıza oldu. Belki de temassızlık oldu.
He, ondan olmuştur.
<laughs> Ah! Kolyem yok. Aa, kim aldı kolyemi? Sen mi aldın, sen mi aldın? Çabuk söyleyin, verin kolyemi.
Kız kolyen işte burada, ne bağırıyorsun?
Niye alacağız kızım biz senin kolyeni? Ana deli min divane min.
Ah.
Burada işte kolyeni bak.
Hayır, bu o kolye değil. Bu benim çıkarttığım kolyem. Bu kolyenin bilekliği bu. Ama benim kolyemin bilekliği bu. Ama kolye yok. Nerede benim kolyem? Çabuk kim aldıysa versin.
Kızım niye alacağız biz senin kolyeni? Durun. Ben bu olayı çözeceğim. Ben bu olayı çözeceğim.
Aa, babişkomun kolyesi. Sen mi aldın Gülendam?
Kız ben seni kolyeyi niye alayım?
Gülendam.
Hayır Reyhan abla.
Şimdi seni sorguluyorum. Evet Gülendam.
Hı.
Anlat bakalım.
Ne anlatayım kız Reyhan? Reyhan abla bu ne kılık?
Olay anında. Olay saatinde neredeydin, ne yapıyordun?
Ne yapıyordum? Çekirdek çitliyordum. Yeni yıkandım Reyhan abla. Kız bit mi arıyorsun saçımdan?
Doğruyu söyle, ne yapıyordun o sırada? Ha? Gözün kalmıştı değil mi? Babişkomun aldığı şeyi beğenmişti.
Sen geç, senin sorgun sonra gelecek. Sorguma karışma. Şimdi senin baştan aşağı her yerini arayacağım Gülendam.
Ara Reyhan abla ara. Ha.
Tamam kalk, sende bir şey yok.
Yok tabii.
Kalk.
Üf.
Gel kız buraya.
Gel.
Ya pardon da <laughs> kolyesi çalınan benim.
Otur.
Ben niye sorgulanıyorum acaba?
Anlat çabuk. Olay anında, olay saatinde neredeydin, ne yapıyordun?
Sence ne yapıyordum Reyhan?
Ne yapıyordun Elmassu? Ne yapıyordun Elmassu? Neredeydin?
Saçma saçma hareketler yapma tabii ki de. Gülendam'ın önünde oturuyordum. Benim kolyemi takmaya çalışıyordu ama takarken herhalde büyük ihtimalle cebine indirdi.
Sen nereye sakladın kolyeyi? Çöz, çöz çabuk.
Kız Reyhan abla bu doğruyu söylemiyor. Benim önümde oturmuyordu ki, yanımda oturuyordu.
Ama arkamı döndüm sana. O sırada da arkamda olmuş oluyordum.
Susun! İkili konuşma yok. Sen git. Ben şu an sorgudayım. Sorguma karışma.
Babişkomun kolyesi.
Şimdi seni de baştan aşağı inceleyeceğim.
İncele.
Ayak bak, topuklar. Evet.
Hı hı.
Bacak elbise.
Hı hı.
Evet. Saç. Toka.
Hı hı.
Evet, küpe kulak, kulak içi.
Hı.
Kolunu kaldır. Aha!
Ne?
İşte buldum.
Ne oldu?
Aha da burada.
Ne buldun? Ay gıdıklandım.
Çalındı dediğin kolye burada işte. İçine kaçmış Gül'ün.
İşte.
Buldum işte. İçine kaçmış Elmassu.
Ay demek ki çalan kimse yok yani, öyle mi?
Yok tabii, al.
Sen kendin çalmışsın kendi takına.
Takamamış, düşürmüş içine kolyeyi, burada geliyorsun millete. Şey yapıyorsun.
Yalnız takamayan sensin bu durumda. <laughs> Neyse ya ben sizden ikinizden de çok özür dilemek adına şu daha az değerli olan inci takımımı, kolyeyi sana, bilekliği de sana vermek istiyorum.
Bir. Tamam. Çok teşekkür ederim.